Rahatlayın, derin bir nefes alın ve çok yavaşça, sanki zaman durmuş gibi verin. Omuzlarınızı tamamen düşürün, sırtınız yatağa tam anlamıyla yaslansın, kollarınız yanlara açılsın, elleriniz açık kalsın, parmak uçlarınızda en ufak bir gerginlik bile kalmasın. Bu gece sizi tarih sayfalarının en derin, en katmanlı köşelerine, on beşinci yüzyılın en karmaşık ve en çok tartışılan figürlerinden biriyle uzun, huzurlu bir yolculuğa çıkarıyorum. Vlad üç, namı diğer Kazıklı Voyvoda ya da Drakula. Bu bir korku anlatısı değil, yumuşak, sakin bir tarih belgeseli. Kelimelerim sizi saran hafif bir sis gibi akacak, zihninizdeki tüm günlük gürültüler yavaş yavaş silinecek, bedeniniz yatağa gömülecek, göz kapaklarınız usulca ağırlaşacak, uykuya doğru yumuşak bir geçiş yapacaksınız. Vlad'ın hikayesi bin dört yüz otuz bir yılının Kasım ayında Transilvanya'nın Sighișoara Kalesi'nde başlar. Kale o dönemde Macar Krallığı'nın bir parçasıydı. Taş duvarları, dar sokakları, kuleleri ve etrafındaki ormanlık alanla tipik bir ortaçağ sınır yerleşimiydi. Ticaret kervanları buradan geçer, tüccarlar mallarını sergiler, kale içinde demirciler, fırıncılar, zanaatkarlar çalışırdı. Vlad'ın babası Vlad ikinci Drakul, Ejderha Tarikatı'nın aktif ve sadık bir üyesiydi. Bu tarikat, bin dört yüz sekizde kurulan, Osmanlı İmparatorluğu'na karşı Hristiyan Avrupa'yı savunmayı amaçlayan gizemli bir şövalye örgütüydü. Üyeleri ejderha armalı madalyalar taşır, yeminler eder, Osmanlı'ya karşı seferlere katılırdı. Drakul lakabı tam olarak bu madalyadan geliyordu. Latince'de ejderha anlamına geliyordu ve Vlad da babasından Dracula yani ejderhanın oğlu unvanını aldı. Aile, Valakya Prensliği'nde iktidar mücadelesi içindeydi. Valakya, Tuna Nehri'nin kuzeyinde yer alan yaklaşık yüz bin kilometre karelik küçük bir prenslikti. Güneyde Osmanlı'nın güçlü varlığı, batıda Macar Krallığı'nın etkisi, kuzeyde Transilvanya'nın dağlık bölgeleri, doğuda ise Moldavya Prensliği ile çevriliydi. Bu coğrafya, büyük imparatorluklar arasında sıkışmış bir tampon bölgeydi. Tuna Nehri, ticaret ve askeri geçişler için kritik bir sınırdı, tarım arazileri verimliydi ama sürekli vergi baskısı, yağma ve istila tehdidi altında kalınırdı. Vlad'ın çocukluğu işte bu gerilimin tam ortasında geçti. Babasının Osmanlı'ya zaman zaman vergi ödemek zorunda kalması, Macar kralıyla ittifak arayışı, yerel boyarların iç çekişmeleri, casusluklar, ihanetler. Hepsi Vlad'ın erken yaşta siyasetin en karanlık yüzünü görmesine, güç dengelerinin ne kadar kırılgan olduğunu öğrenmesine neden oldu. Çocukken duyduğu konuşmalar, gördüğü elçiler, saraydaki fısıltılar hepsi onun zihninde bir iz bıraktı. Belki de ilerideki acımasızlığını bu erken yaşta öğrendiği pragmatizmle açıklamak mümkün.
bin dört yüz kırk iki yılında henüz on bir on iki yaşındayken Vlad ve küçük kardeşi Radu, babasının Osmanlı'ya sadakatini garanti altına almak amacıyla rehin olarak Edirne'ye, Osmanlı Sarayı'na gönderildi. Edirne o dönemde Osmanlı İmparatorluğu'nun başkentiydi. Muhteşem camiler, geniş saraylar, renkli çarşılar, farklı milletlerden tüccarlar, atlı yeniçeriler, saray bahçeleri, fiskiyeler. Genç Vlad burada Türkçe öğrendi, saray protokollerini yakından gözlemledi, okçuluk, kılıç talimleri, at binme eğitimi aldı, belki de sarayda düzenlenen avlara, törenlere katıldı. Hatta genç Şehzade Mehmet, ileride Fatih Sultan Mehmet olacak çocuk, ile aynı ortamda büyüdü. Belki aynı derslere katıldı, aynı oyunları oynadı, aynı yemek masalarında oturdu, aynı bahçelerde dolaştı. Kardeşi Radu ise daha yumuşak huyluydu. Osmanlı adetlerini kolayca benimsedi, İslam'a geçti ve ileride Mehmet'in yakın dostu, hatta sancak beyi oldu. Vlad ise bu yılları bir esaret gibi yaşadı. Ailesinden kopuk, sürekli gözetim altında, geleceğinin belirsizliğiyle boğuşan bir çocuk. Yabancı bir sarayda, yabancı bir dilde, yabancı kurallarla büyümek. Tarihçiler bu rehinelik döneminin Vlad'ın kişiliğini nasıl dönüştürdüğünü uzun uzun tartışır. Derin bir güvensizlik duygusu, otorite figürlerine karşı içten içe bir meydan okuma, intikam arzusu, acımasız bir pragmatizm. Eğer bir çocuk yıllarını ailesinden uzak, sürekli tehdit altında geçirirse, yetişkinliğinde nasıl bir insan olur? Bu soru, Vlad'ın tüm hayatının, tüm kararlarının, tüm vahşetinin temelinde yatar. Çocukluk travması, onun ilerideki eylemlerini açıklamak için en sık başvurulan argümanlardan biridir. Ama elbette hiçbir travma böyle bir zulmü tamamen haklı çıkarmaz, sadece bir bağlam sunar, bir anlayış kapısı açar. bin dört yüz kırk yedide felaket geldi. Babası Vlad Dracul ve büyük abisi Mircea, rakip bir boyar grubu tarafından öldürüldü. Mirça'nın diri diri gömüldüğü, gözlerinin oyulduğu, belki de kazığa oturtulduğu rivayet edilir. Bu vahşet Vlad'ın zihninde silinmez bir yara açtı. Belki de kendi yöntemlerini seçmesinde bilinçaltı bir rol oynadı. Aynı yıl Vlad Osmanlı desteğiyle kısa süreliğine Valatça tahtına oturdu ama Macar yanlısı güçler tarafından hemen devrildi. Sonraki yıllarda Moldavya'da ve Macaristan'da sürgünde yaşadı. Bu sürgün dönemi Vlad için zorlu bir okuldu. Macar General John Hunyadi'nin ordusunda görev aldı, askeri taktikler öğrendi, gerilla savaşı stratejilerini gözlemledi, Avrupa'nın feodal düzenini yakından tanıdı. Hunyadi o dönemde Osmanlı'ya karşı en etkili Hristiyan komutanlardan biriydi. Vlad onun yanında hem askeri eğitim aldı hem de siyasi ittifaklar kurdu. Bu yıllar Vlad'ı daha da sertleştirdi. Zayıflığın affedilmediği bir dünyada hayatta kalmayı, güçsüzken bile strateji geliştirmeyi, düşmanını beklenmedik yerden vurmayı öğrendi.
Gerçek anlamda ilk uzun hükümdarlığı bin dört yüz elli altıda başladı ve bin dört yüz altmış ikiye kadar sürdü. Vlad tahta çıktığında Valaçya'yı yeniden yapılandırmak istedi. Feodal boyarlar, voyvodaları yıllardır kukla gibi oynatıyordu. Toprakları ellerinde tutuyor, vergileri kendilerine indiriyor, orduyu zayıflatıyor, hatta yabancı güçlerle gizli anlaşmalar yapıyordu. Vlad bu sistemi kökünden değiştirmek için radikal adımlar attı. Paskalya Bayramı'nda davet ettiği yüzlerce boyarı bir ziyafete çağırdı. Yemek sırasında hepsini tutuklattı. Bazıları kazığa oturtuldu, bazıları Poenari Kalesi'nin onarımında zorla çalıştırıldı. Poenari Kalesi, Vlad'ın favori ikametgahlarından biriydi. Karpat Dağları'nın sarp kayalıklarında, Argeş Nehri kenarında, savunması zor bir konumda, etrafı uçurumlarla çevrili, yaklaşması neredeyse imkansız bir kale. Boyarların temizlenmesi, Vlad'ın iç istikrarı sağlama politikasının başlangıcıydı. Artık voyvoda, boyarlara değil, kendi iradesine bağlıydı. Sadakat, korkuyla sağlanıyordu. Kazığa oturtma cezası Vlad'ın en bilinen imzası haline geldi. Bu yöntem aslında onun icadı değildi. Orta Çağ'da Bizans İmparatorluğu'nda, Osmanlı'da, Macaristan'da, Sırbistan'da ve diğer Balkan prensliklerinde zaten uygulanıyordu. Ama Vlad onu sıradan bir infazdan çıkarıp kitlesel, tiyatral bir korku aracına dönüştürdü. Kurbanlar genellikle göbek bölgesinden omurgaya doğru yavaşça geçirilen sivri bir kazıkla infaz edilirdi. Kazık vücudu delip omuzlara veya başa kadar ilerlerdi. Bazen kazık ucu ağızdan çıkar, bazen de omuzlardan dışarı çıkardı. Ölüm süreci saatler, bazen günler sürerdi. Acı dayanılmazdı. Kurbanın çığlıkları kilometrelerce duyulurdu. Vlad'ın saltanatı sırasında öldürülenlerin sayısı konusunda tahminler geniş bir aralıkta, kırk bin ile yüz bin arasında. Hedefler sadece suçlular değildi. Hırsızlar, dilenciler, yabancı tüccarlar, sadaka dağıtan yoksullar, hatta masum görünümlü insanlar bile olabiliyordu. Bir Alman broşüründe anlatılan bir hikayeye göre, Vlad bir tüccarın şapkasının rüzgarda uçtuğunu görünce şapkayı kafasına kazıkla sabitledi ki bir daha düşmesin. Başka bir rivayette, yemekte rahatsız edici bir koku yayan misafiri kazığa oturttu. Bir başkasında bir köyde dilenen bir kadına altın verdi. Ertesi gün aynı kadının çocuklarıyla dilenmeye devam ettiğini görünce hepsini infaz ettirdi. Bir hikayede bir fakir adamın karısına yeni elbise almasını emretti. Kadın elbiseyi giymeyince ikisini de cezalandırdı. Bu anlatılar abartılı olabilir, propaganda amaçlı yazılmış olabilir. Ama dönemin Alman uçuşan yapraklarında ve Osmanlı kroniklerinde benzer detaylar yer alır. Vlad'ın amacı sadece cezalandırmak değil, toplumda mutlak itaat yaratmaktı. Korku onun en güçlü silahıydı, en etkili yönetim aracıydı. Şimdi bir soru düşünelim. yirmi bin kişiyi kazığa oturtmak sadece sadizm midir, yoksa dönemin koşullarında etkili bir psikolojik savaş mı?
bin dört yüz altmış ikide Fatih Sultan Mehmet, doksan bin kişilik dev bir orduyla Valakya'yı istila etti. Vlad'ın düzenli ordusu birkaç bin kişiden ibaretti. Klasik bir meydan muharebesi kazanamayacağını biliyordu. Bunun yerine gerilla taktikleri uyguladı. Köyleri yaktı, tahıl ambarlarını yok etti, halkı dağlara kaçırdı, pınarları zehirledi. Osmanlı ordusunun lojistiğini tamamen felç etti. Targovişte'ye yaklaştıklarında Osmanlılar karşılaştıkları manzara karşısında dona kaldı. Yaklaşık yirmi bin kazıklı cesetten oluşan dev bir orman. Cesetler çürümeye başlamış, hava ağır bir ölüm kokusuyla dolmuştu. Kargalar tepelerinde dönüyor, kurtlar cesetleri kemiriyordu. Mehmet'in askerleri bu görüntü karşısında ilerleyemedi. Moral çöktü, korku yayıldı, ordu geri çekildi. Vlad'ın amacı tam da buydu. Düşmanı fiziksel olarak değil, ruhen yenmek. Bu olay askeri tarih kitaplarında hala en çarpıcı psikolojik savaş örneklerinden biri olarak anlatılır. Bazı tarihçiler bunu modern savaş psikolojisinin erken bir örneği olarak görür, bazıları ise sadece vahşetin zirvesi olarak niteler. Vlad'ın bu direnişi Valakya'nın bağımsızlığını birkaç yıl daha uzattı. Eğer teslim olsaydı, Balkanların Osmanlı'ya entegrasyonu belki daha erken ve farklı şekillenirdi. Belki de bugünkü Romanya'nın sınırları, kültürü, dili, kimliği daha farklı olurdu. Bugün Romanya'da Vlad, milli kahraman olarak anılıyor. Poenari Kalesi'nin kalıntıları sert iradesinin simgesi sayılıyor. Ama aynı dönemde Osmanlı kaynaklarında ve on beşinci yüzyıl Alman propaganda broşürlerinde şeytani bir figür olarak resmedildi. Bu broşürler Vlad'ı belekleri kazığa oturturken, masasında yemek yerken kan damlatırken gösteren gravürlerle doluydu. Bunlar Avrupa'da hızla yayıldı, korku ve nefret yarattı, Hristiyan dünyasında Osmanlı karşıtlığını körükledi. Bu abartılı hikayeler, bin sekiz yüz doksan yedide Bram Stoker'ın kaleme aldığı Dracula romanına ilham verdi. Stoker, tarihi Vlad'ın adını, Transilvanya'nın sisli manzaralarını, Karpat Dağları'nın gizemini, Orta Çağ'ın karanlık efsanelerini birleştirerek modern vampir mitini yarattı. Romanın başarısı Vlad'ı ölümsüz kıldı. Peki Bram Stoker'ın romanı olmasaydı bugün Kazıklı Voyvoda'yı bu kadar konuşur muyduk? Muhtemelen hayır. Roman, Vlad'ı küresel bir pop kültür ikonuna dönüştürdü. Filmler, diziler, oyunlar, kitaplar derken efsane katlanarak büyüdü. Gerçek Vlad vampir değildi. Kan içtiği, geceleri dolaştığı, gün ışığından kaçtığı gibi hiçbir tarihi kanıt yok. O, Orta Çağ'ın tipik bir hükümdarıydı. Acımasız, pragmatik, korkuyla yöneten biri. Vlad gerçekten tarihin en zalim liderlerinden biri miydi, yoksa dönemin standartlarına göre etkili bir hükümdar mı?
Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u alırken on binlerce insanı öldürdü. Avrupa kralları Engizisyon döneminde benzer vahşetler sergiledi. Osmanlı padişahları isyanları bastırırken kitlesel infazlar yaptı. Vlad'ın farkı yöntemlerinin daha kişisel ve teatral olmasıydı. Bu yüzden lakabı Kazıklı oldu. Romanya'da kahraman, Türkiye'de ve Balkanlarda korku sembolü olarak kaldı. Bugün aynı yöntemleri kullanan bir lider çıksa, ona kahraman mı yoksa canavar mı derdiniz? Modern dünyada muhtemelen canavar derdiniz. Ama on beşinci yüzyılda savaşlar böyleydi. Merhamet lüks sayılırdı. Güç hayatta kalmak demekti. Vlad'ın son dönemi trajik bir şekilde bitti. bin dört yüz altmış iki sonrası Macaristan'a kaçtı, orada hapse atıldı. Yıllarca sürgünde kaldı, sonunda bin dört yüz yetmiş altıda Moldavya desteğiyle kısa bir süreliğine tahta döndü. Ancak aynı yılın sonunda ya da bin dört yüz yetmiş yedi başlarında Osmanlı yanlısı boyarlar tarafından pusuya düşürüldü. Savaşta öldürüldü, başı kesildi ve İstanbul'a götürüldü, teşhir için. Bedeni ise hala gizemini koruyor. Geleneksel rivayet Snagov Manastırı'nda gölün ortasındaki küçük adada gömüldüğünü söyler. Ama bin dokuz yüz otuz üçteki kazılarda mezar bulunamadı. Sadece at kemikleri çıktı. Bazı tarihçiler Komana Manastırı'nı işaret eder. Çünkü Vlad orayı yaptırmıştı ve ölüm yeri yakındı. Bu belirsizlik Vlad'ın hikayesine ekstra bir katman ekler. Mezarı bile bulunamayan bir figür efsaneye dönüşmeye mahkumdu. Şimdi yavaşça nefes alın. Vlad'ın uzun, karmaşık, gri hikayesi burada sona eriyor. O ne saf bir kahramandı, ne de mutlak bir canavar. Dönemin vahşetinde yoğrulmuş, travmalarla şekillenmiş, güç ve korku arasında sıkışmış bir figürdü. Zihniniz bu detaylarla dolu dolu dolsun. Ama artık huzurla. Bedeniniz yatağa tamamen gömülüyor, nefesiniz ritimli ve derinleşiyor, her nefeste daha da gevşiyorsunuz, düşünceleriniz sis gibi dağılıyor, her şey sessizleşiyor, karanlık sizi sarıyor, uykuya doğru kayıyorsunuz. İyi geceler, tatlı rüyalar dilerim. Yavaşça, usulca, derin uykuya bırakın kendinizi.